O kadar dolu ki toprağın şanla, bir değil sanki bin vatan gibisin. Yüce dağlarına çöken dumanla, göklerde yazılı destan gibisin.
Melek gibi her köşesi, her yanı. Anadolu varlığımsın, anamsın. Çok dolaştım, çok yayladım yaylanı. Anadolu varlığımsın, anamsın.
Hep böyle bulutlar içinde başın, hilali kucaklar her vatandaşın. Geçse de yüzyıllar tazelicesin, o kadar leventsin, fidan gibisin.
Dağ başını duman almış, Gümüşdere durmaz akar. Türk eline kafir dolmuş.
Çayır ağlar, çimen ağlar, dağ ağlar, dadaş ağlar, uşak ağlar, er ağlar.
Vatanım benim güzel vatanım. Çiçeksin bayılır kuşlar kokundan. Her dalın bir yer ki zümrüt gibi okundan. Müjdeler fısıldar Ergenekon'dan. Bu sese gönülden hayran gibisin.
Kız gibi ceylanların, ceylan gibi kızların, ötüp duran sazların diyarı hey!
Samsun'un kıyıları dalgalarla hareli, çayır çimen başağı yeşilinden yaralı. Düşman allar giyer, Anadolu'm karalı.
Gel gidelim Mustafa Erzurum illerine, tez olalım Mustafa bu vatan yollarına.
Güneş ufuktan şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar, yürüyelim dadaşlar. Bugün 19 Mayıs. Bir tarih burada biter, bir tarih burada başlar.
Niye deniz dalgalı, niye dağlar gölgeli, niçin öksüz çiçekler, niçin vatan böyle mahzun?
Deniz mahzun, dağlar mahzun, gök mahzun, düşman gelmiş, vaktimiz yok, yol uzun.
Gel koşalım Mustafa Sivas yollarına, karşılayalım Mustafa vatan topraklarına.
Uyanınca Samsunlular, kurutacak gözlerdeki umutsuzluk yaşını. Al yüzlü doğan güneş.
Uyanın Samsunlular, uyumak ölüme eş, diriltin ruhunuzu, ufukta bir gemi var.
Hız yüklü, inanç yüklü, umut yüklü bu gemi. O umut yayıldıkça ruhlara sıcak sıcak, o hız oldukça damarlara kan gibi gizli gizli inleyen bir Yürek canlanacak.
Koş atıl gemi, sana olmasın deniz engel. Engelleri birer birer aş da gel. Kuşlar gibi uç da gel, rüzgar gibi es de gel.
Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpar kalbimiz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz.
Yıl 1920, 23 Nisan toplandı. Ankara'da ulusumun yurtsever insanları ve işçiler ulusal andı.
Manda ve himaye kabul edilemez. Hattı müdafaa yoktur. Satı müdafaa vardır. O satı tüm vatandır.
Ya istiklal ya ölüm, ya istiklal ya ölüm. Gül ki sen neşenle, gülsün ay, gülsün güneş, gülsün toprak, gülsün deniz.
Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz.
Ankara, Ankara, güzel Ankara. Seni görmek ister her bahtı kara. Fakat öyle müthiş ki içimizdeki yara.
Sarmadıkça yurdumu al renkli bayraklara, yatmam bu topraklara, yatmam bu topraklara.
Daki efeler silahlarla oynaşır ve İstanbul gökleri gözü nemli dolaşır.
Dur bakalım Mustafa'm şu dünyanın haline, düşmeyelim Mustafa'm cümle alem diline. Şu İzmir'den aman efem, ayva gelir nar gelir, dökmezsen iki günde şu Yunan'ı denize.
Ar gelir be Mustafa, ölüm sana ar gelir.
Bizim gibi göklerden ay yıldız indirene, ellerin emelini bir anda söndürene.
Zor derir be Mustafa'm, esaret toz zor derir.
Yeğen be Mustafa'm, sesimi siyah gökçü dinlesin, inlesin be Mustafa'm, altı ara inlesin.
Gül ki sen neşenle, gülsün ay, güneş, toprak, deniz. Ey vatan, gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz.
Mustafa Kemal bağımsızlık bilinci, parlar Kocatepe'den bir ırmak coşunca gelir çümen çümen, en ileri, en önde yurdumun kurmayları, yiğit ateşin kurtuluşu.
Ve bozkırların yeni günler yalımı, Elif Ana, Kara Fatma, Iraz Ana, Pasinlerden Ali, Sivas'tan Çapur Ahmet, Emin Çavuş, Çil Kader, Sakarya'nın kanlı topraklarında.
Bu silah benim, şu mavzer bu beşik. Benim şu çifte titrerim, oğul gibisine, benim şu süngüler kurtuluş şafağında. Bu kılıç Bu tüfek, bu kadın, bu kız, bu erkek, bu dipçik, bu namlu, bu Sakarya, budur.
Koşarım cepheye, geçerim canımdan, son nefesimde de vatan sağ olsun isterim. Gel uçalım Mustafa'm, hedefimiz Akdeniz. Asil doğduk Mustafa'm, biz özgürlük isteriz. Şehitlik kutlu, yarınlar umutlu.
Çiğnetmem toprağımı, cihan bir olup dursa karşımda şehit olsam da vermem bir karış toprağımdan onlara.
İzmir benim, Van benim, şeref benim, şan benim. Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim.
Seneler kutlu bana, yıllar umutlu bana, her an haykırıyorum, Türk'üm ne mutlu bana.